Doldurdun mu?
Dur anne.
Doldurdun mu onu?
Dur anne. Ben bunu açacağım. Sen açmana gerek yok.
Tamam hadi.
Şimdi arkadaşlar merhaba diyeceğim. Sonra sütünü dök.
Hı.
Dur bir, bir daha.
Ne koydun tabağa?
Dur. Ben birazdan diyeceğim. Merhaba arkadaşlar. Bugün biz okopoksumuzu koyduk, annemin okopoksunu. Şimdi sütünü dökeceğiz. Bakın süt bu ya da.
Güzel dök anneciğim.
Tamam. Şimdi sen bir yap bana. Ben döküyorum. Bakın. Nasıl süt döküyorum. Güzel mi döküyorum?
<laughs> Evet, güzel döküyorsun. Yavaş yavaş dök. Biraz kendine doğru. Heh. Yavaş yavaş. Yeterli. Yeterli anneciğim. Kaşıkla bir tane bakalım yeterli mi?
Bakalım. Yeterli mi? Hmm. Biraz.
Karıştır bakalım. Bence yeterli.
Hmm. Bence yeterli değil. Biraz da.
Bence biraz çok olmuş anneciğim ona.
Bence biraz azıcık daha dökmemiz lazım.
Tamam dök hadi, süt dök.
Birazcık daha süt döküyoruz.
Yeter. Yeter anneciğim.
Arkadaşlar biraz daha süt dökmemiz lazım.
Tamam. Bak Ecrin Nur, biraz bundan onu alalım. Hı. Hı. Takviye yapalım.
Takviye yapıyoruz. Evet.
Hı. Tamam.
Benimkime de süt dökelim. Benimkime de. Hayır dur. Ben dökeyim.
Yavaş.
Yeterli dedim. Anne de ki yeterli dedim mi? <gasps> Dur.
Tamam anneciğim. Yeterli dediğim zaman duracaksın. Tamam mı?
Tamam.
Hı. Yeterli. Aferin benim kızıma.
Hı.
Teşekkür ederim.
Biraz daha alalım bu, bunu bana.
Yok yok şeyde. Oradan dökeceğiz.
Ama benimki az az.
Buradan dökeceksin.
Hı?
Burada.
Hı. Buradan dökeceğiz arkadaşlar. Ve ben açayım, dur ben açayım. Buradan dökeceğiz arkadaşlar.
Yavaş.
Buradan dökeceğiz.
Dur ben dökeyim bir dakika.
Hı?
Aa, ama sen çok dökersin anneciğim. Bak döküldük. Evde kaldın kızım. Tamam. Hı. Şimdi tepsidekilerini koy yerine.
Anne ver bana, ben yiyeyim. Ver. Yiyeyim.
Bak bak bunu önce bunu karıştır bak, arkadaşların görüyor seni. Hı. Oradakileri de topla. İsraf etmiyoruz. Hı.
Ben bundan karıştırayım.
Tamam anneciğim, onu karıştırma, yeterli. Tamam, karıştırma bence çünkü dökülecek. Güzel olmuş mu tadı?
Ben bundan yiyorum.
Kızım onu zaten yiyeceksin.
Neden? Şimdi arkadaşlar bunu yiyoruz.
Güzel oldu mu?
Bunlar soğuyacak ya. Sonra bunu yiyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam. Teşekkür ederim bana yardım ettiğin için.
Rica ederim.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Kanalımıza, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayırlı cumalar.
Görüşürüz.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.